Evet sayın abilerim ablalarım, iki bin yirmi beş Ocak kombi değişimi hangi süreçler, ücretlendirme nasıl yapılır, nasıl edilir, buna dair detay vereceğiz. Tamamen güncel olarak hızlıca videoya geçelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, şu an Esenyurt Selahattin Eyyubi mahallesindeyiz. iki bin beş yılının ilk kombi değişimini yapıyoruz. Ayın yedisi mi lan beşi mi?
Altı.
Neyse neyse. Şimdi bak, eski cihazı söktük, yeni cihazımızı taktık. Ben size burada ne bahsedeceğim? Bununla alakalı birkaç videomuz var. Onu da zaten video içerisine serpiştireceğim. Fakat güncel olarak paylaşmak istediğim birkaç bir şey var. Onları kesin kesin belirtmem gerekiyor. Şimdi biz bu kombiyi taktık. Fakat sen şimdi burada kombi olmadığını düşün. Eski kombin olduğunu düşün. Biz yani sıfırdan alalım ki sohbete senin de aklına soru işareti kalmasın. Şimdi bahsettiğimiz ev öncelikle sıfır olmayacak. Yani içinde oturum olan evler için bu video geçerlidir. Senin evin sıfırsa o tamamen başka. Tamamen ayrı bir konu. Ama evin içinde sen zaten oturuyorsun. Cihazın eskidiğini anladın ve dedin ki artık değiştirelim. Evet, tam bu videodasın. Şöyle, şimdi eski cihazı söktün. Yeni cihazımızı buldun, buluşturdun. Bir firmayla anlaştın. Fiyat konusuna en sonunda geleceğim. Bir firmayla anlaştık, geldiler taktılar. Bu kadarla bitiyor mu? Hayır, tabii ki de bitmiyor. iki bin yirmi dört yılının başında İGDAŞ'ta ve muhtemelen Türkiye'deki diğer gaz firmalarında şöyle yeni bir giriş oldu. İstersen daire sıfır olmasına gerek duymaksızın kombiyi değiştirdiğinde de proje çizeceksin. Veyahut da aynı şekilde İGDAŞ'tan veyahut da siz hani hangi memleketteyseniz oranın gaz kuruluşundan kombi değişim kağıdı alacaksınız. Şimdi niye üstüne bastıra bastıra kombi değişim kağıdı veyahut da proje dedim. Ona da gelelim. A ve B olarak düşünüyorum. A'dan yola çıkalım. Yani ikiye ayıralım ki aklınızda soru işareti kalmasın. A kişisi evi aldı. on yıl oturdu. Oturduktan sonra yani ev aldı işte o zaman kombi mombi gazmaz açıldı her şey. on yıl içeri zarfın, on yıl süre zarfında, konuşmayı da unuttuk akşam oldu ya. on yıl süre zarfında kombinin yerini değiştirmiştir. Siyah borularda herhangi bir işlem olmuştur. Mutfağın yerini değiştirmiştir. Efendime söyleyeyim, kombi balkondaysa ilk aldığı sıra evde cam balkon yoktur. Daha sonra cam balkon yaptırmıştır. Gibi nedenler olursa bu sıfır projeye girer. Yani bildiğin tekrar kombi değiştirdiğinde evet maalesef sıfırdan proje çizmen gerekiyor. Bu cepte. B kişisi abi almış on beş yıl oturmuş. Bir tane de çivi çakmamış. Yani her şey olduğu gibi duruyorsa eğer buna sadece Kombi evrakı alınacak. O kadar. Başka bir derdi tasası yok. Peki. İki türlü ilerleyeceğiz A ve B olarak yine. A kişisi sıfırdan proje çizdirirse daha sonraki adımlardan bahsediyorum. Bir, maliyet artacak. Çünkü sıfır projenin maliyeti normal evraka göre biraz daha fazla. Onu da video sonuna doğru söyleyeceğim zaten. Bir, maliyet artacak. İki, gaz açım süreci zorlaşacak. Çünkü İGDAŞ ya da herhangi bir gaz kuruluşu bunu sıfır daire nezdinde alıp incelemeye alıyor. Bu o yüzden biraz kötü. Kaçağıydı, menfeziydi, ıvırı zıvırı bu sizi biraz uğraştırır. Onu da belirtmek istiyorum. Daha sonra gaz açıldığı zaman hangi marka almışız? Demir döküm. Demir dökümü arayıp kardeşim bizim gazımız açıldı ya da evrakımız alındı. Bize gel ve bunu garanti kapsamında aç diyorsun. Tabii ki hangi marka aldıysanız o yetkili serviste geliyor. Garanti kapsamına sokup gidiyor. Bu A kişisi. B kişisi için şu. Zaten herhangi bir çivi çakmadığı için İGDAŞ onu projeyi de görüyor. Sadece evrak olduğunu bildiği için çok incelemiyor. En neticesinde her A ve B, her iki kişi de eve geliyor. İncelemesini yapıyor. Gazı açıyor. Daha sonra yine A kişisinde olduğu gibi firmayı arıyorsun. Gel kardeşim güvenlik şey güvenlik ne ya? Güvenlik kapsamında. Garanti kapsamında aç diyor. Buraya kadar size çok iyi şekilde aktardığımı düşünüyorum. Benim çırağım anladıysa siz de anlamışsınızdır. Anladın mı oğlum?
Anladım abi.
Tamam. Siz anladınız diye düşünüyorum. <laughs> Tamamen ironi bu arada. Çok severim. Ee, durum bu. Peki sorulan sorulara geliyorum. Samet Usta, ben bu işlemi ocağın ortasında yaptırıyorum. Gaz açılana kadar ne kadar süre geçer? Mühendisine, yani anlaştığınız firmanın iş bilirliğine bağlı olarak aşağı yukarı yedi veya on gün sürer. Bu bir, bu cepte. Peki Samet Usta, ya ben kışın ortasına taktırdım. yedi veya on gün bu kombiyi kullanmayayım mı? Tabii ki de kullanacaksın. Herkese bizim de yaptığımız gibi. Bak şu an ekran açık. Bunu sen yedi veya on gün mecburi şekilde kullanıyorsun ki abiyane tabirle söylüyorum. Aldığınız firma salak değil. O onu biliyor zaten. Yani kışın ortasında senin soğukta kalman firmaya her ne kadar para kazandırsan da firmanın işine gelmez. O yüzden kombiyi ben şu an taktım. Bak şimdi takıldı. Eskiyi söktük hatta bak bacasını bekliyoruz şu an. Kombiyi takıyorsun. Açıyorsun abi, ev çalışıyor. Sıcak suyu peteği şıkır şıkır çalışıyor. Ama dediğim gibi bir hafta on gün sonra buranın resmi gazı açıldığı zaman e, tekrardan demir dökümden, bundan baz alıyorum. Demir dökümden gelecekler. Garanti kapsamına sokacaklar. Çünkü o süre zarfında üşümeyek ya da sıkıntı çekmek kimseye e, yük olmaması lazım. O yüzden o konuda bir dert tasa yok. Aldın, açtın, çat, kaldır, devam. Senin başka yapacağın bir şey yok. Peki.
Bir kullanıcı olarak sen bu işlemin neresinde bulunacaksın? Sorulardan devam ediyorum. Abi sen sadece parayı veriyorsun. Bak her firmayla öyle. Sadece aynı firmayla değil. Sen sadece parayı veriyorsun. Yani atıyorum kombi yirmi beş almışsındır. Sallıyorum yirmi beş lirada işçilik vermişsin. Sen sadece para veriyorsun. Yani İGDAŞ'a gideyim, başvurayım, efendime söyleyeyim, işte birilerini arayayım, İGDAŞ'tan baksınlar, doğalgaz firmasından falan filan. Bunlar da kesinlikle sen alakadar olmuyorsun. Tamamen yetkili firman, daha doğrusu anlaştığın firma geliyor, işi başından sonuna kadar o takip ediyor. Senin yapman gereken tek işlem şu. Daire gaz açıldıktan sonra sana bir evrak veriyorlar. Sen evrağı eline alır almaz hangi kombiyi aldıysan onun firmasını arıyorsun. Adam geliyor, kontrol edip gazı açıyor. Bu. Senin yapman gereken sadece yetkili servisi aramak işlem sonunda. Ee, yine sorulardan devam ediyorum. Maliyet durumundan bahsediyorum. iki bin yirmi beşin ocağındayız. Şu anda bir evrak, işçilik, mişçilik, ıvır zıvır dahil dört bin lira. Bir proje çizdirmekse aşağı yukarı beş buçuk altı bin lirayı bulur. Şöyle eski kombiyi aldığı zaman bu fiyatlar. Yani atıyorum senin eski kombin tamamen hurdadır. Adam senden kombiyi bile almamıştır. Bu fiyat sekize dokuza ona doğru çıkar. Çünkü bu dediğim fiyatlar sadece evrak ve proje parasıdır. Hani güncel olarak bildirmiş olayım. Ha bazı firmalar var elinde çok stok var veyahut da işte anlaştığı kombi firmasıyla ilgili artık e, bir anlaşması var. Hızlıca elindeki stoğu tüketmesi lazım falan. Direkt hemen şipşak eski kombi parasını alıp takabilir. O da sizin biraz araştırmanıza ve iş bilir bir usta bulmanıza bağlı. Çok bilgilendirici video olmadı mı Enes ya? İyi olmadı mı? Sen anladın sonuçta.
İyi oldu.
Bak takarken soruyordun. Anladın değil mi? Bitti. Daha sormazsın mı?
Anladım.
Sayın abilerim, ablalarım, maalesef biliyorsunuz sayın yirmi bin aboneme sesleniyorum. Çenem çok düşük. Hakkınızı helal edin. Ellerinizden öperim. Bu arada e, videonun kapanışa geçmeden önce açıklama kısmı ve direkt ekrana iletişime dair her bir şeyi ekledim. Oradan bize ulaşabilir. Bütün sıkıntılarınızı, dertlerinizi WhatsApp hattımız üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Oradan da seve seve sizlere döneriz. Hizmet bölgelerimiz İstanbul, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Esenyurt. Bir fiil sürekli servisimiz mevcut. Allah'a emanet. Kalk dışarı götürün.